Ölüm parayla olsa bütün kazancımı senin için yatırır sana ölüm satın alırım ya. Böyle bir rezillik olabilir mi? Sık sık olmasa da zaman zaman Twitter'a bakıyorum. Bir de ne göreyim? Bir tag açmışlar. TikTok kapatılsın. Allah Allah dedim. Gözlerime inanamadım. Beni bir duygu seli kapladı. Bu topluma bir şey olmuş dedim. Acaba dedim Ali Erbaş sık sık hutbelere kılıçla çıkıyor diye millet panik falan mı yaptı? Ahlak üzerine ağzı olan herkes mutlaka bir cümle kullanmış. Ağırlıklı olarak TikTok kapatılsın. Neden? Ahlakımızı bozuyor. Günaydın efendim. Ahlaksızlık yeni mi aklınıza geldi? TikTok bu kadar aktif değilken de ahlaksızlığın dik alasını zaten biz yaşıyorduk. Nerede? Televizyonlarda. Gündüz programları. Reyting rekorları kırıyor. Hangi kanalı açıyorsanız orada mutlaka bir rezillikten, bir ahlaksızlıktan bahsediliyor. Neler var neler. Adam oturmuş sunucunun karşısına, yanında da karısı, başlıyor anlatmaya. Bizim eve diyor misafir gelmişti. Karım kapıyı açtı. Aa kardeşlerim gelmiş diye boyunlarına sarıldı. Diye soruyorlar. Ne var bunda? Akşamına diyor karım dedi ki ben kardeşlerimi özledim. Onlarla birlikte sarılıp yatabilir miyim? Neden olmasın dedim. Çok sonradan öğrendim ki onlar karımın kardeşleri değilmiş. Benim evimde benim karımla misafir olarak eve gelen kardeşleri grup yapıyorlarmış. Karısı da yanında pişkin bir şekilde kameralara bakıyor ya. Biz Netflix'in, TikTok'un günahını alıyoruz ya. Ulan bu nasıl bir namussuzluktur ya? Bu nasıl bir hayasızlıktır? Tövbe çekip başka bir kanal açıyorsun. Oradaki olay bundan daha rezil bir durumda. Adamla karısı yan yana oturmuş yine DNA sonucu bekliyorlar. Neyin DNA'sı? Kadın ısrar ediyor. Ben alt komşumdan hamileyim. Kocası da ısrar ediyor. Yok üst komşudan hamilesin. DNA sonucu geliyor. Stüdyoda kızılca kıyamet kopuyor. Sevinç çığlıkları. Kadın diyor ki bak ben haklı çıktım alt komşuda. Adam dönüp diyor ki evet ya haklı çıktın gerçekten. Ben üst komşudan zannediyordum. Ulan deyyus, senin ağzından çıkan kelimeler insanın kanını donduruyor ya. Alt başlık geçmiyorlar mı? Sanki olağanüstü bir durumu toplumla paylaşıyorlar. Neymiş efendim? Kocam Hüseyin, kardeşim İbrahim'in karısıyla kaçtı. İlişkiye bakar mısınız? Hele bir tanesi vardı. <laughs> Yazmış diyor ki karım estetik yaptırmıştı. Estetiği bitince <laughs> evden kaçtı diyor ya. Adamın teki çıkmış hüngür hüngür ağlıyor. Karım İlknur diyor 7 çocuğumu ortada bıraktı. Eşref amcaya kaçtı. İlknur ne olur geri dön, yuvana geri dön diyor. <laughs> <laughs> Ya kelimeler ağzıma tıkanıyor. Abi senin karın 7 çocuğunu bırakıp Eşref amcaya kaçıyor. Amca oluyor bu. Sonra sen çıkıyorsun ekranlarda İlknur'u geri çağırmak için ağlıyorsun. Ölüm parayla olsa bütün kazancımı senin için yatırır sana ölüm satın alırım ya. Böyle bir rezillik olabilir mi? İki elti var. Muammer'e kaçmışlar. Yani kadınları görsen saklambaç güzellik yarışmasında sonuncu olurlar. Artık Muammer ne bulduysa onlarda kocaları çıkmışlar, diyorlar ki eve dönüp bunlar da diretiyorlar. Biz Muammer'le çok mutluyuz. İki elti aynı adama kaçmışlar. İki eltinin ismi de Hamide, Muammer de yufkacı. Adamın Hamidelere karşı bir zaafı var yani. Yemin ediyorum size kendi kocaları Muammer'e yakışıklıkla 5 basarlar yani o derece. Kadının birisi çıkmış hüngür hüngür ağlıyor. Kocam beni eve getirdiği erkeklerle zorla birlikte olmam hususunda bana baskı kuruyor. Ve bu kanalda günlerce sürüyor abi, bir ahlak polisi yok mu ya? Ya ertesi gün bu adamın apar topar tutuklanması lazım ya. Bir başka adamın isyanı. Karım Sonay'la beraber diyor, bir adamı dolandırmaya çalışıyorduk. Karım adama aşık oldu diyor. Ben bunu kabullenemiyorum. La karısıyla işbirliği yapmış, adamı çarpmaya çalışıyorlar. Adam da karıyı almış elinden. Daha sen niye ağlıyorsun? Adam seni dolandırmış. Hem de karınla. Bu programlar yaşanırken, bu alt yazılar orada yazılırken garip olan bir şey oluyor. Argo cümleler ve küfürlü cümleler bipleniyor abi. Niye? RTÜK'ten ceza almayalım diye. Ya sizin yapmış olduğunuz küfürler yaşanan bu kepazeliklerin yanında masum kalıyor ya. Ya RTÜK'ün size vermiş olduğu ceza ne ola ki? Nasıl bir toplumsak artık hani TikTok'a karşı çıkıyoruz ya. Neymiş efendim? Orada bizim ahlakımız bozuluyor. Burada ahlaksızlığın dik alesi yaşanmasına rağmen izleniyor. Dizilerde bunlardan örnekler çıkarıyor. Güldür güldür, çok güzel hareketler. Bunlarda da aynı işlev tüm hızıyla devam ediyor. Zaten biz buna alışıktık. Mehmet Ali Erbil'i hatırlıyorsunuz değil mi? Milletin canlı yayında donunu indiriyordu ya. Kadınların göğüslerini sıkıyordu, popolarına tekme vuruyordu, kahkahadan kırılıyordu millet. Şimdi böyle bir topluma kalkıp TikTok'u kapatalım, YouTube'da litre getirelim, yok işte RTÜK'ümüz var bizim, yok işte din dersi, ahlak bilgisi okullarımızda okutulsun. Bunlara gerek yok ki. Biz zaten ahlaksızlığın her türlüsünü yaşıyoruz. Ne diyeyim, eskiden biraz RTÜK korkusu vardı. Ama RTÜK cezaları biraz hafif olduğu için bunlar gelen gelirin RTÜK'ün cezasından yüksek olduğunu biliyorlar. Ona göre de dayıyorlar millete her türlü ahlaksızlığı. Millet de bunu hiç yadırgamıyor. Oturup güldür güldür olup rahat bir şekilde izliyorlar. Bu noktada gerçekten TikTok'un falan kapatılmasına gerek yok. Ya da Netflix'le ilgili eleştirilerin bu kadar sert olmasına gerek yok. Çünkü onlar daha ahlaklı davranıyorlar televizyon programlarına göre. Hani nihayetinde TikTok'u yani izlemek istemiyor olabilirsin ama bunlar gündüz kuşağında herkesin uyanık olduğu bir saatte bu tür programları rahat bir şekilde yayınlıyorlar. Ve bu da topluma şu şekilde yansıyor. Ya bizim ayıpladığımız, yadırgadığımız şeyler toplum nezdinde çok normal karşılanıyor. Bu duyguyla insanlar çok rahat bir şekilde rezilliği arka plana atarak istediği rezaletin altına imza atabiliyor. Bekleyip göreceğiz. Buna kim çıkıp da bir son verecek? Bu rezalete artık dur diyebilecek bir baba yiğit çıkar mı çıkmaz mı onu bilemem. Tek bildiğim şey aile ahlakını yerle yeksan eden bu programların TikTok gibi rezil ortamlardan daha rezil olduğudur. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.